Hazır mıyız? 1. Aklınızdan bir sayı tutup aşağıdaki adımları takip ederek sonucu bulunuz. Bulduğunuz sonucu arkadaşlarınızın sonuçlarıyla karşılaştırınız. Aklından bir sayı tut. Evet, bu sayı 13 olsun. 2 ile çarp 26. 10 ekle 36. 2'ye böl 18. Başlangıçta aklından tuttuğun sayıyı çıkar. Evet, 13'ü çıkarırsam 18'den 13'ü geriye 5 kalır. Şimdi başka bir sayı tutalım. Evet, sayımız 28 olsun. 2 ile çarparsak 56 olur. 10 eklersek 66 olur. 2'ye bölersek 33 olur. 33'ten 28'i çıkarırsak gene 5 buluruz. Bakın ne yaparsak yapalım, hangi sayıyı tutarsak tutalım sonuç hep 5 çıkıyor. Etkinlik 1. Ayran yapımı. Ayranı çok seven Ayşe annesi evde yokken ayran yapıp içmek istiyor. Annesini telefonla arayarak ayran tarifini soruyor. Annesi önce sürahiye birer bardak yoğurt ve su koyduktan sonra onları çırpmasını, daha sonra tuz ekleyip karıştırmasını söylemiştir. Annesinden ayran tarifini alan Ayşe şu şekilde not almıştır. Birinci adım başla. İkinci adım sürahiye bir bardak yoğurt ekle. Üçüncü adım sürahiye bir bardak su ekle. Dördüncü adım çırp. Beşinci adım tuz ekle. Altıncı adım karıştır. Yedinci adım tuz yeterli mi? Sekizinci adım hayır ise beşinci adıma git. Dokuzuncu adım evet ise 10. adıma git. 10. adım bardağı doldur. 11. adım bitir. İzlenen adımlar arasında nasıl bir ilişki vardır? Adımlar yer değiştirebilir mi? Fikirlerinizi arkadaşlarınızla paylaşarak tartışınız. Adımlar birbirini takip etmektedir. Adımlar yer değiştiremez. Sıra önemlidir. Örnek 1. Ahmet sağlıklı bir yaşam için ideal kiloya ulaşmak istemektedir. Bu amaçla dengeli beslenmeye karar vermiş ve düzenli olarak yürüyüş yapmaya başlamıştır. Ahmet'in bir haftada attığı adım sayısı aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Ahmet'in bir haftada toplam kaç adım attığını hesaplamak amacıyla oluşturulan algoritmanın eksik adımlarını tamamlayınız ve bu algoritmayı akış şemasına aktarınız. Daha sonra ise Ahmet'in bir haftada attığı toplam adım sayısını bu algoritmanın adımlarını kullanarak bulunuz. Birinci adım başla. İkinci adım birinci sayıyı gir. Sayı 1 8500. Üçüncü adım ikinci sayıyı gir. Sayı 2 5600. Dördüncü adım üçüncü sayıyı gir. Sayı 3 9750. Beşinci adım dördüncü sayıyı gir. Sayı 4 4900. Altıncı adım beşinci sayıyı gir. Sayı 5 7500. Yedinci adım altıncı sayıyı gir. Sayı 6 10.000. Sekizinci adım yedinci sayıyı gir. Sayı 7 3600. Dokuzuncu adım toplam sayı 1 artı sayı 2 artı sayı 7.
10. adım sonuç 49.850. 11. adım bitir. Örnek 2. Hasan kenar uzunlukları 10 metre ve 25 metre olan dikdörtgen biçimindeki bahçesinin etrafına duvar örecektir. Hasan'ın kaç metre uzunluğunda duvar örmesi gerektiğini hesaplamak için oluşturduğu algoritmayı akış şemasına aktarınız. Daha sonra kaç metre uzunluğunda duvar örmesi gerektiğini bu algoritmanın adımlarını kullanarak bulunuz. Birinci adım başla. İkinci adım kısa kenarın uzunluğunu gir 10. Üçüncü adım uzun kenarın uzunluğunu gir 25. Dördüncü adım kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarp. 2 çarpı 10 artı 25. Beşinci adım sonucu yaz. Evet, 10 artı 25 35. 2 kere 35 70. Altıncı adım bitir. 1. Etkinlik 2'deki algoritmayı inceleyerek A marka kaşar peynirinin 1 kilogram fiyatını bulunuz. Evet, 400 gramı 140 liraymış. 100 gramını bulmak için 140'ı 4'e böleriz. 35 buluruz. Bu 100 gramıdır. Bununla da 10'u çarptığımızda 1 kilogramının fiyatını 350 TL olarak buluruz. 2. Arkadaşlarınızla işbirliği yapıp B marka kaşar peynirinin 1 kilogram fiyatını bulmak için kullanılacak algoritmayı oluşturunuz. Algoritmanın akış şemasını çiziniz. Daha sonra B marka kaşar peynirinin 1 kilogram fiyatını bulunuz. Birinci adım başla. İkinci adım B marka peynirin 700 gramının fiyatını gir. Üçüncü adım fiyat 1'i 7'ye böl. Üçüncü adım fiyat 2'yi 10 ile çarp. Sonuç fiyat 3. Altıncı adım bitir. Şimdi 1 kilogram B marka peynirin fiyatını bulalım. 700 gram B marka peynirin fiyatı 210 liraymış. 210'u 7'ye bölerek 100 gramını buluruz. Sonra bunu da 10 ile çarparsak 1 kilogram fiyatını 300 TL olarak buluruz. Bölme işlemi ile tekrarlanan çıkarma işlemi arasında nasıl bir ilişki vardır? Belirlediğiniz ilişkiyi yazınız, düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşarak tartışınız. Bölme işlemi tekrarlanan çıkarma işleminin kısa yoldan yapılışıdır. Etkinlik 4. 19 adet 5 sayısını toplamak isteyen Gülşen aşağıdaki algoritmayla sonuca ulaşmıştır. Birinci adım başla, ikinci adım kendisiyle tekrarlı toplanacak sayıyı gir. Üçüncü adım sayı adedini gir. Dördüncü adım sayı 1 çarpı sayı 2. Beşinci adım sonuç. Altıncı adım bitir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Başla, sayı 1'i gir, sayı 2'yi gir, sayı 1 ile sayı 2'yi çarp, sonuç ve bitir. 2. Gülşen neden toplama işlemi yerine çarpma işlemi kullanmış olabilir? Düşüncenizi arkadaşlarınızla paylaşarak tartışınız. Daha kısa yoldan ulaşmak için çarpma işlemi kullanmış olabilir. Örnek 3. Yukarıdaki şifreleme algoritmasının adımlarını kullanarak siz de bir şifre belirleyiniz.
Evet, birinci adım doğum yılım 2013. İkinci adım 10 ile bölümünden kalan 3. Üçüncü adım 4 ile bölümünden kalan 1. Dördüncü adım 3 ile bölümünden kalan 0. Beşinci adım 2 ile bölümünden kalan 1. Altıncı adım sonuç 1013. Yedinci adım bitir. Evet, şifre 1013'tür. Hazır mıyız? 1. Aklınızdan bir sayı tutup aşağıdaki adımları takip ederek sonucu bulunuz. Bulduğunuz sonucu arkadaşlarınızın sonuçlarıyla karşılaştırınız. Aklından bir sayı tut. Evet, bu sayı 13 olsun. 2 ile çarp 26. 10 ekle 36. 2'ye böl 18. Başlangıçta aklından tuttuğun sayıyı çıkar. Evet, 13'ü çıkarırsam 18'den 13'ü geriye 5 kalır. Şimdi başka bir sayı tutalım. Evet, sayımız 28 olsun. 2 ile çarparsak 56 olur. 10 eklersek 66 olur. 2'ye bölersek 33 olur. 33'ten 28'i çıkarırsak gene 5 buluruz. Bakın ne yaparsak yapalım, hangi sayıyı tutarsak tutalım sonuç hep 5 çıkıyor. Etkinlik 1. Ayran yapımı. Ayranı çok seven Ayşe annesi evde yokken ayran yapıp içmek istiyor. Annesini telefonla arayarak ayran tarifini soruyor. Annesi önce sürahiye birer bardak yoğurt ve su koyduktan sonra onları çırpmasını, daha sonra tuz ekleyip karıştırmasını söylemiştir. Annesinden ayran tarifini alan Ayşe şu şekilde not almıştır.